Selam arkadaşlar, Tarot T V hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle güzel yorumlar için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tatlım, ne yapıyoruz? yirmi Ocak, otuz bir Ocak aşk enerjinize bakıyoruz. Sevgili Başaklar, bakalım. Sevgili Başakların yirmi Ocak, otuz bir Ocak aşk enerjisi neymiş? Neler yaşamaları mümkün? Aşk hayatlarında neler olabilir? İnşallah güzel güzel haberler vardır. Şimdi ee, burada bir kısım aslanlar, ama aslan nereden çıktı? Bak bu linç yiyeceğim şimdi. Aslan dedim başa. Neden böyle yapıyorsun? Neyse. <laughs> Ben kendimi eleştireyim de siz peşine gelin. Burada şimdi bir kısım başaklar çok büyük bir kaosun içine düşmüşler. Sadakat yemini etmiş oldukları bir ilişkileri var. Fakat burada e, öyle zannediyorum ki parasal bir e, çıkmaza düşmüşler gibi. O yüzden yeni bir başlangıç yapacaklar fakat haber bekliyorlar. E, ilişkilerinde yapmış oldukları, yani burada şunu çok net söyleyebilirim. Evet, burada sadakat yemini etmiş bir e, partner var veya başak var. Fakat parayla alakalı hayallerini gerçekleştiremediği ve bunun için yeni başlangıçlar yapmak istediği, parasal kaosun içinde olduğu, ilişkide bir problemin olmadığı fakat parasal olarak bir kaosun içine, e, içinde olduğu gözüküyor. Bunun için yeni başlangıçlar ve yeni haberler bekliyor olarak gözüküyor. Hayatım, e, ekonomik şartlara bakılırsa şunu yaşaması çok normal. Neyse. Çok böyle ekonomiye, siyasete girmeyeceğim. <laughs> Evet. Ee, bir kısım başaklarda da diyor ki sen çok istiyorsun. Bunlar e, yüksek ihtimalle öyle zannediyorum ki bakalım. Evet. Bunların e, bir ilişkisi varmış. Bunlar yolla alakalı, yoldaki bir problemle alakalı ilişkiyi bitirmişler. Bunlar yolu sorun da edebilirler. Yani uzak e, mesafe ilişkisi olabilir. E, bitirmişler. Ben artık önüme bakacağım demişler ama halbuki e, normalde hiç bu tarz e, hani bunu çok cani gönülden söylememişler çok açık bir şekilde. Çünkü istedikleri şey tamamen partner fakat direnç gösteriyorlar, direniyorlar. Yani güzel şeyler olsun istiyorlar ama o yol onların arasına girmiş maalesef. E, yol araya girmiş olduğu için de Başak bunu çok fazla kabullenmiyor bu yolu. Yolla alakalı mevzu, durum her neyse bunu çok kabul etmediği çıkmış. Burada İş yeri ilişkisi, iş yeri aşkı. Bunlar yeni olacaklar. Ee, evet. Hmm. Burada Başakların e, olgun kadınlarını ilgilendiren bir mevzu var. Ee, bunlar sanki böyle iş yerinde birine aşıklar veya kafalarında biri var. Bir şekilde böyle bir hoşlanıyorlar. Ee, aslında durum çok şanslı fakat boşlukta gözüküyor. Ama o boşluk artık böyle e, evet, boşlukta olan o stabil durumun değişeceği, fakat değiştiğinde şanslı olarak değişecek. Yani e, bu Başakların olgun kadınlarına e, bir teklifle gelebilir mesela Başak'ın aklındaki e, erkek, iş yerinde olan kişi kimse. Fakat ondan sonra da Başak'ın aklı karışıyor, kafası karışıyor, sıkıntıya düşüyor. Yani olsa bir dert, olmasa bir dert gibi bir durum var burada. Sevgili Başak, yani böyle bir teklif gelecek sana yakın zamanda. O yüzden senden ricam, sen şimdiden otur bir düşün bakalım, öyle o teklif o iş yerindeki olgun erkekten geldiğinde sen ne söyleyeceksin ona? Evet hayatım, bakalım sevgili Başakların yirmi Ocak otuz bir Ocak aşk enerjileri neymiş? Neler yaşamaları mümkün? Neler olabilir aşk hayatlarında? Oo, oh, oh, oh. Bu güzel çıktı be. İnşallah destekler değiştirmez de. Şimdi var ya, e, burada şöyle bir şey var. Bir kısım e, Başaklar gerçekten partnerden istedikleri lafı, sözü, öğrenmek istedikleri şeyi öğrenecekler. E, ve bir söz duyacaklar. Bu evlilik teklifi olabilir. Ya da e, partnerin size karşı ne kadar sadık olduğuna dair böyle bir yemin, işte ne bileyim bir konuşma, bu tarz bir şey duyacaksınız. Evet. Burada Başakların genç kadınlarını ilgilendiren bir mevzu bu bu arada. E, çok yakındır böyle eli kulağında partnerden istemiş olduğunuz, beklemiş olduğunuz söz, laf her neyse bunu duyacaksınız. Bu ayrı olanlar için de geçerli. Şu an hali hazırda hala ilişkisi devam edenler için de geçerli bir durum bu arada. Bir kısım Başaklarda bunlar birbirine çok bağlılar aslında normal şartlarda. Başak da partner de birbirini çok seviyor ama ya Başak ya da partner bir şekilde böyle e, arkadan iş çevirme ya da aldatma gibi bir durum ya yaşamış ya yaşatmış E, ve bunu bu öğrenilecek olarak gözüküyor. Yani şu tehlikeli sularda yüzmüşsünüz arkadaşlar. Artık o tehlike çanları çalmaya başlamış ve yapmış olduğunuz arkadan iş çevirme ya da aldatma, fiziksel olarak da bir aldatma olabilir bu. Bunun artık gün yüzüne çıkacağından bahsediyor. Çok net bir şekilde. Yani yakalanmamış olabilirsiniz fakat biri bir şekilde duymuş, görmüş ve partnere bunu söyleyecek olma olasılığı çok yüksek. Ee, şimdi burada ilginç bir durum var sevgili Başaklar için. Şimdi sevgili Başak e, fiziksel olarak özellikle yani seks anlamında e, bir şekilde bir yanıl, yanılsama yaşamış. Yani bir şey, birileri bunu bir yanıltmışlar. Bunu örnek vereyim mi? Başak bir e, Başak'ın olgun şey olgun diyorum, kadın veya erkeği fark etmez. E, bir ilişkiye başlamışlar. Arada bir seks olmuş, cinsellik olmuş ve burada Başak yanıldığını anlamış. Ee, burada neden yanıldığını anlamış olabilir <laughs> bilemeyeceğim. <laughs> Ama burada bir yanılgı var hayatım ve bir yıkım yaşanmış. Başak kendini geri çekmiş. Hatta bunu konuyla alakalı uzaklaşmak adına bir yere bile gidebilir Başak. Yani bazı şeyler umduğumuz gibi olmuyor tatlım. Başak da biraz ee, öyle olmuş gibi bir durum var. Evet, bakalım son olarak sevgili Başakların yirmi Ocak otuz bir Ocak aşk enerjileri neymiş, neler yaşamaları mümkün. İnşallah güzel güzel şeyler çıksın. Evet. Hayatım, e, bir başlat, başlatma var yolda yine. Ama bu yoldaki başlat, başlatma, başlangıç şöyle. Şimdi var olan aslında bir ilişkiden de bahsediyor burada. Ama bir giz, bir sır, bir gizem var bu ilişkide. Bu da aklımıza yasak ilişkiyi getiriyor. Ee, sanki bunlar ya yeni başlamışlar ya da başlayacaklar. Hatta şöyle söyleyeyim. Başak'ın karşısındaki kişi e, bu yaratmış oldu. Burada hmm, şimdi burası biraz karışık. Başak evliyse şayet e, eşiyle mahkemelik bir şey de düşünüyor, düşünüyor olabilir. Yani bir yolda bir gizemli bir aşk yaşamış, e, bir başlatma yapmış ve kafasında e, sanki böyle boşanma var artık. Boşanayım mı, boşanmayayım mı, olayı mahkemeye götüreyim mi, götürmeyeyim mi gibi bir durum olabilir. Aynı şekilde Başak'ın partneri de evli olabilir. E, ve Başak'la bir şey başlattıktan sonra, bir şey yaşadıktan sonra boşanmayı düşünüyor olabilir. E, Fakat net bir şekilde bir boşanma yok. Sadece biraz böyle isteği o konuda yoğun. Yani yasak ilişkisi uğruna evliliğini bitirecek bir kısım Başak ya da Başak partnerleri var diyebilirim. Çok net. Yani net bir şekilde bitirmeyecektir fakat o düşüncede, o algıda şu an çok yüksek böyle e, düşüncesi var. Sadece kafasına bazı soru işaretleri var. Onları aşarsa bunu yapabilme olasılığı çok yüksek. Bir kısım Başaklarda da diyor ki hayatım bir seçim yapman gerekiyor. Sen seçim yapmıyorsun. Sen sessiz kalmayı tercih ediyorsun ama senin diyor partnerin ya çok yalancı e, ya evet Başakların olgun kadınlarına sesleniyor bu arada. E, ya diyor çok yalancı ya da diyor bir şekilde bir bağımlılığı var. Alkol, işte uyuşturucu neyse bir bağımlılık sahibi diyor bu karşındaki adam. Sen diyor e, sessiz kalıyorsun bu adamın Bu adamı affetmek istiyorsun gibi bir şey var. Yani burada bir seçim yap, yapıp ya adamı affedeceksin ya da vazgeçeceksin. Ama sen ikisini de yapmamışsın. Biliyorsun da yani yalan yalan söylüyorsa şayet, yalancı ikiyüzlü bir adamsa bunun bu şekilde olduğunu ya da bağımlılık sahibi ise de bunu da biliyorsun. Ee, ama buna rağmen herhangi bir şekilde bir tepki vermediğin gözüküyor. Adam da garibim oturmuş bekliyor ki beni affetsin diye. O arada hatta bir kapıyla alakalı da bir yani geçişle alakalı da e, arafta kalmış. Yani bir geçiş yapacak, yapamıyor senden beklediği haberle alakalı. Çünkü senden bir şey bekliyor. Şu sessizliğini bozmanı istiyor yani. Seçimin neyse bir an önce yap diyor. Ona göre ben de yoluma bakayım. Ee, burada bir kısım başaklarda bunlar ayrılmışlar. Evet. Ayrılmışlar ve e, artık barışacaklar. Çünkü Başak ya da Başak partneri e, ben işte ayrıldığımız dönemde seni fırsat olarak görüyor. Tamam, Başak'ı fırsat olarak görüyor partner. Diyor ki ben birçok fırsatı kaçırdım diyor. Ee, bir şekilde diyor zaman kazanmaya çalıştım, süreci diyor uzatmaya çalıştım ama diyor artık diyor yok. Ee, dönüş çanları çalmaya başlamış. Bununla ilgili de Başaklar çok yakın zamanda e, bir barışla alakalı bir söz duyabilir, bir haber alabilir, bir mesaj alabilirler efendim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.